Da çok önemli bir hadise var. Ayrıntı olarak işaret edilebilir. Şimdi gerek uçaklarımız gerekse insansız hava araçlarımız teröristler tarafından fark edilemiyor. Yani bu şöyle işaret edilebilir. Uçaklarımız çok yüksek irtifadan çok isabetli atış yapabilecek. Pilotlarımız buna göre eğitimli ve başarılı. İnsansız hava araçlarımız da aynı şekilde zaten sessiz bir şekilde bölgelerine gidip belirli bir irtifadan hedeflerini vurabiliyorlar. Yani burada bir baskın tesiri, bir böyle etkinlik söz konusu ki işte teröristleri burada barındırmayacak ana unsurlardan bir tanesidir diye ilk planda bunları söyleyebilirim.
Peki efendim, teşekkür ederiz. Bu arada değerli izleyenler, bir son dakika bilgisi var. Operasyona dair bilgileri de sıcağı sıcağına ve an be an takip ediyoruz. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar da elbette operasyonu çok yakından takip ediyor. Bir bilgi paylaştı. Hemen biz de sizlerle paylaşacağız. Pençe Şimşek, Pençe Yıldırım operasyonlarında 31 terörist bilgisini paylaştı. Bakan Akar, değerli izleyenler, dünden bu yana devam eden operasyonu biz de değerlendirmeye devam ediyoruz. Bu bilgiyi de paylaştıktan sonra ben İstanbul stüdyomuza döneceğim. Yine bir emekli Tuğgeneral konuğumuz Doktor Özgür Tör. Hocam şimdi az önce kıymetli konuklarımız da ifade ettiler. Yani hedefi nokta atışıyla isabetleyerek imha etmek ve elbette parolası da var. Ara, bul, yok et. Bu konsept özellikle 2016 yılından sonra Fırat Kalkanı ile başlayan ve elbette hem Suriye'de hem de Irak'ta, Irak'ın kuzeyinde sınırlarımızı korumak ve terörden arındırmak maksadıyla devam eden operasyonların genel ortak parolası diyebiliriz. Sizin genel değerlendirmenizi alalım, sonra artık diğer başlıklara geçeceğiz.
Evet, şimdi öncelikle tabii Fatih Bey, buradaki görev yapan kahraman Mehmetçiklerimizin hepsine ayağına taş değmesin. Bu soğuk şartlarda, bu zor hava şartlarında gece gündüz orada kahramanca mücadele ediyorlar. Hepsine buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Dualarımız onlarla birlikte. İnşallah hiç zayiat vermeden, inşallah öncelikle eğer verirlerse en az zayiatla bu harekatı tamamlayıp güvenle üst bölgelerine dönerler. Ben burada özellikle şunu belirtmek istiyorum. Şimdi bizim burada kahraman Türk Silahlı Kuvvetleri'nin özellikle bu tip harekatlar, şunu da ifade ederim. Genç subayların, genç Mehmetçiklerin, yani uzman çavuşların, astsubayların, genç subayların sahada icra ettiği harekatlardır. Yani burada bölük komutanı olmak önemlidir, tim komutanı olmak önemlidir, keskin nişancı, yani her bir orada görev yapan Mehmetçik uzman çavuşundan En üst düzey tabur komutanına kadar diyelim arazide olanlardan bahsediyoruz. Önemlidir. Niye önemlidir? Çünkü ani kararlarla sürekli olarak faaliyet planlansa bile değişebilecek, ani çıkan hedefler olabilecektir. Yan yana yürüyün, 2 metre ilerisini görmeyeceğiniz volkanik kayalardan bahsediyoruz. Yani havadan biraz farklı görünüyor ama aşağı inince çok daha farklı görünür. Dolayısıyla bu çok zor bir harekattır. Dünyada her ordunun yapamayacağı bir harekattır. Hem hava şartları hem arazinin rakımı, yüksekliği gibi çok faktör eklediğimiz zaman bunu dünyada her ordu yapamaz. O yüzden kahramanlar lafı boş bir laf değildir hakikaten orada görev yapanlara. Fakat ben şunu belirtmek istiyorum. Biz bu harekatı niye yapıyoruz? Biz bu harekatı şunun için yapıyoruz. Bahar ayında Allah korusun oradan herhangi bir saldırı olup da bizim sınırlarımıza gerek sivil personel gerek askeri personelimize, yani vatandaşlarımıza veya askeri unsurlara ses getirici bir eylem yapmasınlar diye yapıyoruz. Bunun için yapılıyor. Yani bunun yasal gerekçesi bu. Şimdi ben şunu sormak istiyorum. Burada aşağımızda bir devlet varsa, ben bunu gündeme getiriyorum ve getirmeye devam edeceğim. Aşağımızda bir devlet varsa, ki var değil mi? Haritaya baktığımızda Irak görüyoruz. Irak'ı görüyoruz biz orada. Merkezi hükümet, onu görüyoruz. Diğer bölümleri ben bilmiyorum. O zaman bu coğrafyada bayrağı olan, parası olan, ordusu olan bir ülkenin buranın barış ve güvenliğini tesis etmesi lazım. Yani bırakın bize saldırmayı, kendi içerisinde bile böyle bir şey kabul etmemesi lazım. Silahlı bir unsuru kabul etme, terör örgütlerini barındırmaması lazım. Şimdi bunu yapmıyorsa o zaman burada hukuki anlamda da sıkıntı var demektir. O zaman bizim hem bu uluslararası hukuk anlamında hem bu harekatı yapmaya hakkımız olduğu gibi bu harekat daha da ileri genişletmeye hakkımız vardır. Bakın bu harekat bana göre tabii başarılı bir harekattır. Mutlaka ben başarılı olacak diye inanıyorum. Onunla ilgili herhangi bir şüphem yok ama terörist nereye kaçarsa kaçsın, nereye saklanırsa saklansın, sadece o dağda taşta aşağıdaki düzlüğe kadar, Gara'nın alt bloğundaki aşağı 60-70 kilometre aşağı düzlüğe kadar gerekirse güven altına alınması lazım. Türk Silahlı Kuvvetleri unsurlarının düz alana inerek daha rahat. Bizim Mehmetçiklerim niye dağda taşta bu zor şartlarda yıpranıyorlar? Dünyada bakın söylüyorum, bu harekatı yapacak çok fazla ordu yok. Hatta hiç yok diyeceğim. Hani çok şey olmasın diye yok diyorum. Yani bu dünyada bu harekatı yapacak ordu yok. Ama bizim niye askerimiz şehit olsun? Bizim niye vatandaşımız üstüne sınırdan atılan mermiler düşsün? Dolayısıyla bence, ben böyle düşünüyorum. Ya bu devletler, Suriye için de geçerli bu, Irak için de geçerli, ne olursa olsun bize terör ihracatı yapmayacak şekilde sınırları güven altına alacaklar ya da o bölgeyi terk edecekler, biz aşağı ineceğiz, güven altına alacağız. Bunun başka bir çözümü yok. Bu çözüm budur. Yani bunun kaç yıldır biz teröre şehit veriyoruz, kaç zamandır insan kaybımız var, ekonomik kaybımız var. Bunlarla uğraşıyoruz. Dünyada da böyle bir uzun süren böyle bir faaliyet yok. Dolayısıyla bunun bu devletlerin tekrar kendine gelip bu terör ihracatını kesmesi lazım. Kesemiyorlarsa o zaman bize bırakmaları lazım bu bölgeyi. Geçici olarak da olabilir. Önemli değil. Bizim kimsenin toprağında gözümüz yok ama bu kadar terör saldırısına maruz kalmış bir ülkede yok. Ben hep bakın şu örneği veriyorum. Herhangi bir Batı ülkesinde, Almanya'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde Veya ne bileyim işte Belçika'da, orada burada herhangi bir ülkenin hemen sınırındaki komşu ülkesinden böyle bir saldırı olsa ne olurdu? Gereken cevap verilirdi değil mi? Yani orada mutlaka gereken, biz de zaten cevap veriyoruz ama daha net de bu eğer devam ederse bu tip eylemler, bu tip orada terörist yapılanmaları, bu tip böyle insan haklarına aykırı, demokrasiye aykırı faaliyetler devam ederse bunun daha da ileri devam etmesinin ben uygun olacağını düşünüyorum. Yani sadece Metiner'e sınırlı olmaması, Gara Dağ bloğunun altından Kandil'e kadar olan dağlık bölgeyi, ondan aşağısı düzdür zaten. Yani buraya geçişi komple engelleyecek bir tedbir alınmasının ben uygun olduğunu düşünüyorum. Stratejik çözümün bu olduğunu düşünüyorum. Yani bunu tabii bunun uygulanmasıyla ilgili zorluklar vardır mutlaka ama tekrar söylüyorum. Biz çok şehit verdik, çok gazi verdik, çok ekonomik olarak kayıplar verdik. Terörden oradaki vatandaşlarımız, bakın en kötüsü de bu. Terörden orada yaşayan insanlarımız çok çektiler. Bu terör örgütü ilk başta oradaki teröre destek vermeyen çoğu köyü bastı, çocukları öldürdü. Değil mi? Bunların resimlerini falan şu anda belki insan haklarında da çok fazla şeylerde verilmiyor ama bunlar yaşanmış gerçekler bu ülkede. Dolayısıyla bu terör örgütünün terör belasından tamamıyla kurtulacak, önümüzdeki dönemde tedbir almaya zorlamayacaklarını ümit ediyorum ben. Bütün dünyaya, bütün bu aşağıdaki ülkelere bunu böyle sesleniyorum. İnşallah bizi daha da sert tedbir almaya zorlamazlar diye düşünüyorum. Özellikle bu şekilde söylüyorum Fatih Bey. Harekatın özeline gelecek olursak, hedef tespit planlamasının tabii ben çok iyi yapıldığını düşünüyorum. Bakın dikkat edin, o vuruş noktalarının gösterdiği yerlere vurulması en zor noktalara saklanıyorlar. Yani bırakın mağara, yani üstteki mağara alttaki mağara değil, en açıyla mühimmatın etki etmesine en zorlaştıracak yerlere saklanıyorlar. Yani bunu bu şekilde özel tedbir almaya çalışıyor ama hiçbir faydası yok. Türk Silahlı Kuvvetleri nereye giderlerse gitsinler mutlaka etki üstünlüğü sağlayacak, mutlaka terörle ilgili mücadelede başarılı olacaktır. Bununla ilgili çok büyük tecrübesi vardır. Bu vesileyle de özellikle bu birikimsel tecrübesiyle, 30 yıl aşkın tecrübesiyle bizim böyle yakınımızdaki ülke 360 derecede şey söylemek istiyorum, mesaj vermek istiyorum. Çok tecrübeli, çok deneyimli bir silahlı kuvvetler oluştu son yıllarda. Bu özellikle 30 yıllık sürecin getirdiği birikimsel tecrübeden dolayı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde işte nacizane ben de oralarda defalarca görev yaptım. Ya şehit oldu insanlar, ya gazi oldu ya da üstünden mermi geçti. Yani çatışma tecrübesinin çok yüksek olduğu bir harekat yapan bir ordudan bahsediyoruz. Bu da etrafımızdaki komşularımıza da bir kere de hatırlatıyorum bunu özellikle. Ve müşterek harekat konusunda, özellikle müşterek harekat konusunda, çünkü hava kuvvetleriyle kara kuvvetleri, bazen hatta deniz kuvvetlerinin bazı birimleri bile gelir oraya. Müşterek harekat konusunda da çok ilerlemeler kaydedildi. Çünkü sadece bu birliklerin arazide olması, havada, karada olması, bunların müşterek hareket adı üstünde beraber senkronize olup
Hedef üzerinde etki yapması çok önem arz eder. Bu önemli bir şeydir.
Evet.
Koordinasyon yetisidir. Gene Türk Silahlı Kuvvetleri bunu birikimsi olarak kazandı. Bununla ilgili de çok ilerlemeler kaydı. İnşallah daha da iyi olacaktır. İnşallah daha da iyi olacak. Kendi yerli mühimmatımızı kullanıyoruz. Kendi İHA'larımızı kullanıyoruz. Kendi yazılım sistemlerimizi kullanıyoruz. İnşallah daha ileride milli muharip uçaklarla bu harekatları yapacağız.
Hepsini konuşacağız.
Evet, Fatih Bey buyurun, bir şey soracaksınız herhalde.
Yok, hepsini konuşacağız. Milli silah konusuna da ayrı bir parantez açacağız.
Evet, buyurun.
Terör hedeflerine de ayrı bir parantez açacağız. Siz eğer bitirdiyseniz ben Sayın Kartoğlu'na döneceğim. Eklemek isterseniz lütfen buyurun devam edin.
Ben yok estağfurullah Fatih Bey, bitirmiş olayım. Ben durmam, yoksa siz durmazsınız bayağı konuşurum.
Evet. <laughs> Peki efendim.
O yüzden dururum, ara verelim, tekrar devam ederiz.
Şimdi Sayın Kartoğlu hemen size soracağım. Bütün dinamiklerin aynı anda uyumlu bir şekilde koordinasyon dahilinde çalıştığı, tıkır tıkır çalıştığı, yıllardır bu şekilde devam eden ve devamlılık arz eden ve aslında her biri birer ayrı başarı öyküsü olan operasyonları yaşıyoruz. Hem Türk Silahlı Kuvvetlerimiz hem de istihbaratımız bu şekilde çalışıyor. Ve çok zor operasyonlar. Az önce bütün kıymetli emekli generallerimiz ifade ettiler. Sahayı anladık. Hem havadan hem karadan bu operasyonların ne kadar zor olduğunu bir kez daha öğrenmiş olduk. Siz bu konsepti nasıl değerlendiriyorsunuz? Ara bul, yok et ve elbette sonrasında strateji.